Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Kanalımı tanıtacağım. Evet, ilk başta diyeceğim şey beni desteklemek için, daha güzel videolar çekmek için çekmem için yani kanalıma abone olun, bildirimleri açın ki daha güzel videolarımdan haberdar olun arkadaşlar. Yani nasıl desem, çünkü eğlenceli videolar çekeceğim. Nasıl desem, Roblox, Adopt Me, PKXD, Brawl Stars gibi değişik değişik videolar. 100 aboneye gelince arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Burada 11 yaşındayım. İsmim Hira. İşte Doğan soyadım da. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlerle birlikte Mega Is Obby oynuyorum. Şimdi kaç kere şimdi dedim ya. Ne diyecektim? Evet arkadaşlar, ben uçtum yani, ne diyeceğimi uçurdum. Allah. Arkadaşlar bir de ayrıyeten ben kanalımı bana yani desteklemek bana yine buna dedim ya. Beni <clears throat> desteklemek için aynı şeyi geri söylüyorum. Abone olun, like atın. Videomu beğenin ki daha güzel videolarımın devamı gelsin. İki kere dedim diye şimdi abone olmayacaksınız. Parkur videoları, roleplay'ler gibi şeyler getireceğim. Kardeşimle birlikte. Roblox ismim Kristal Tanesi K büyük, T de büyük, alt tire YTBR 07. Evet arkadaşlar, böyle benim kanalımın ismi. Bir sürü şeyler falan gelecek ve sizi seviyorum. Çok ama çok seviyorum. Daha yeni tanıştınız benle. Evet, sizi çok seviyorum ve bay bay.